Saygıdeğer misafirler, hakkınızı helal ediniz. Dinlemek çok zor şey. Burada konuşmak kolay. Kürsü, mikrofon elimize geçince hiç bırakmayı düşünüyoruz ama size zamanınızı aldık, alıyoruz. Rabbim mükafatınızı versin. Ben Kayseri'deki İbrahim Tennuri'nin mükafatı ile büyüdüm. Hala da onun ekmeğini yemekteyim. Hala da onun kerametini an be an görmekteyim. İbrahim Tennuri Hazretleri hem büyük bir şair hem de gerçekten kerameti zahir bir zat. Büyük bir insan. Bir hatıramla kısaca anlatacağım. 1993 yılında burada doktora yaparken Atom Enerjisi Başkanı Ahmet Yüksel Özemre burada Çernobil ile ilgili bir konferans veriyordu. Konferans hoşuma gitti. Kendisine dedim ki, hocam tanışabilir miyiz dedim. Fırsat bulamadım. Ama gönlüm ona düşmüştü. Kendisinden ayrıldım. Bir ara sohbet ediyorlardı. Arabaşı geçti. Dedim ki arabaşı ben yaptırırım hocam, size Yozgat'a gelin, arabaşı emriniz olur dedim. Fakat sohbet yine devam etmedi. Ayrıldık. Hüzünle ayrıldım. Öğretmen evine geldim. Bir de Ahmet Yüksel Özemre oraya geldi. Hocam hoş geldiniz dedim. Bir isteğiniz var mı dedim. Ben de öğretmen evinde kalıyorum. Dedi ki hoca bana bir çay yaptırırsan yeter dedi. Hemen bekçiye gittim, dedim ki bana bir çay yap. Dedi ki çay yok. Dedim kaç lira istiyorsun? Sana şu kadar para. Benim çayımı yap dedim. Adam parayı aldı, çayı yaptı. Ben hocanın odasına çıktım. Ahmet Yüksel Özemre'nin. Ne yapıyorsun dedi. Dedim ki efendim doktora yapıyorum. Dedi ki sen İbrahim Tennuri'yi çalışsana dedi. Dedim ki efendim ben onu zor diyorlar dedim. Yok yok dedi. Eski Türk dersinde de geçemeyeceğim dedim. Yok dedi. Sen sabah namazı kıl, Şeyh Camii'nde selam ver de ki dedi. Selamünaleyküm. Eğer eski Türk edebiyatından geçersem senin kitabını çalışacağım. Geçmezsem çalışmayacağım de. Abdülgani'nin de selamı var. Selamımı da söyle dedi. Aynen bu şekilde söyledim. Ama dikkat edin, inanmak zorunda değilsiniz. Ama ben inanıyorum. Daha sonra dersin hocasına gittim. Cihan Bey'e. Dedi ki sen güzel yazamadın ama geçirdim seni dedi. Kendisine dedim ki hocam ben torpili başka yerden yaptım. Geçirmek zorundaydınız dedim. Ve dersi geçtim.
Arkadaşlar dediler ki hocam dediler ya sen İbrahim Tennuri zor çalışma. Kimi çalışayım? Bozoklu Mehmet Akif Paşa. Akif Paşa'yı aldım. İstanbul'a gittim. Kütüphane çalışmaya başladım. Birisi dedi ki İbrahim Kavas Hoca, ben dedi şeyi çalışıyorum. Mehmet Akif Paşa'ya çalışıyorum dedi. Biz tekrar geri geldik ve İbrahim Tennuri'yi çalışmaya başladık. Onun için Şeyh Camii'nde samimi bir duyguyla herhangi bir probleminiz olursa önce Allah, sonra ondan. Allah'tan diliyorsunuz. Sadece ona selam veriyorsunuz. O sizin hiçbir şeyinizdir. Ama Allah'ın sevgili kuludur. Böyle bir başlangıçtan sonra hayatını kısaca size anlatayım. İbrahim Tennuri Hazretleri Sivas'ta doğmuş. Babası Sivaslı, annesi Amasyalı'dır. İşte şu şunu söyledi, bu bunu söyledi. Ama Gelibolu Ali'ye göre annesi Amasyalı, babası Sivaslı'dır. İlk tahsilini, orta tahsilini ve yüksek tahsilini Sivas'ta yaptıktan sonra Konya'ya ilmini tamamlamaya gidiyor. Ve orada Sarı Yakup'tan maddi ilimleri öğreniyor. Maddi ilimler derken bugünkü profesörlerin olduğu gibi bu dini ilimlerde mütehassıs bir hale geliyor. Daha sonra Kayseri'ye dönüyor. Hunat Camii'nde ders vermeye, Hunat Medresesi'nde ders vermeye başlıyor. Birkaç yıl verdikten sonra medresede şöyle diyor. Buradaki çalışacak hocanın Hanefi mezhebinden olması şarttır. Çünkü o gün o maaşları vakıflar veriyor. Hunat Vakfı'ndan alıyor. Hoca ayrılıyor. Öğrenciler diyor ki efendim ne olurdu siz ayrılmasanız da bu derslere devam etseniz deyince kendisi Şafii olduğu için dünya çıkar için mezhep değiştirilmez evlat diyor. Ve kendini ilme veriyor. Öyle zaman oluyor ki İbrahim Tennuri'de hastalanıyor. Hastalığının sebebi de şu. Nerede güzel bir ses duysa, ne zaman bir Kur'an-ı Kerim duysa kendinden geçiyor, içinden çıtır çıtır bir yanma meydana geliyor. Diyor ki ben hastalandım diyor. O zaman çaresi ne var? Çaresi Kayseri'den çıkıyor, Erdebil'e doğru gidiyor. Irak tarafına doğru. Erdebil'e gitmeden diyorlar ki Begüm diye bir şahıs var. Ona bir uğrasan diyorlar. Bu da Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin Hazretleri'nin hayatını araştırırken Göynük'e gittim. Bunlar kitabımda yok, onun için anlatıyorum. Yoksa internetten kitapta bulabilirsiniz. Göynük'te bir şahsı gördüm. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim ki efendim ben Akşemseddin'in hayatını inceleyeceğim. Benim evde kitaplar var, sana vereyim dedi. Verdi. Çalıştım ve öylece unuttum. 2-3 sene önce Akşemseddin'e yine hanıma dedim ki, hanım hastası olduğu için Akşemseddin'in arada bir uğruyoruz. Dedim ki hanım dedim şu Abdullah abi bir arayalım dedim. Orada bir park var. Parkın kapısına geldim. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim ki ya burada bir Abdullah abi vardı. 20-30 sene önce bir kitap almıştım dedim. Adam dedi ki o benim dedi. Hep birer tevafuk. Niyet halis olursa Allah hiçbir zaman insanı darda koymuyor. Önemli olan niyetin halis olmasıdır. İslam ahlak dinidir. İslam güzel düşüncedir. Güzel düşünce olan insan güzel yaşar. Güzel yaşayan da güzel insan olur. Akşemseddin'i de görmeye çalışıyor. Göynük'te karşılaşıyor. Akşemseddin aynı zamanda tıp ilminde hazık bir doktor. İbrahim Tennuri de, İbrahim de orada bekliyor. Herkes işte midem ağrıyor, karnım ağrıyor, başım ağrıyor. Hepsinin hastalığını söylüyor. En sonunda diyor ki ya diyor, bugün diyor hiç manevi hastalıklardan bahseden olmadı diyor. İbrahim Tennuri diyor ki efendim diyor ben hastayım diyor. Böyle bende bir ateş meydana geliyor. İçim çıtır çıtır oluyor, yanıyorum diyor. O zaman diyor ki sen biraz bekle diyor. Herkes bittikten sonra evlat diyor sen halvette kalacaksın. Hani çilehane dediğimiz çile Farsça 40 demektir. Çilehane, çihilhane 40 gün halvet yapılan yer demektir. Halvete alıyor bunu ve yedirdiği bulamaş. Anadolu'da bilirsiniz unu karıştırırlar. Bizim orada helle diyorlar. Sadece undan yapılır. Başka bir şey yok. Ekmeği de unla batırır yersiniz. Yerin. O şekilde diyor ki sen bir ay kalacaksın. Bir ay olur bırakmıyor, 2 ay olur bırakmıyor. 87. gün İbrahim Tennuri diyor ki bu ne biçim iş ya, ben hayvani bir şekilde kalıyorum burada. Neyime bir gerek benim diyor. Yemiyorum diyor. Gelen öğrencisi ne diyor ki yemeğe götür diyor. Tekrar hocanıza götürün.
Akşemseddin soruyor. İbrahim ne dedi diyor. Efendim böyle dedi. İkinci gün diyor ona 2 günlük yemek verin. Yemeğini yiyor. Üçüncü günü diyor ki ya şöyle bir yağlı pilav, pirinç pilavı acılıca olsa da yesem diyor. 87. günü Hoca Efendi çağırıyor, diyor ki gel diyor evlat. Bir daha böyle haddini aşma, fodulluk yapma, şu pilavı ye diyor. Pilavı yediriyor, benim yanımda doyana kadar yiyeceksin diyor. Yedirdikten sonra kendisini ne yapıyor? Halifelik veriyor, Kayseri'ye gönderiyor. Kayseri'de Hoca Efendi irşada devam ederken kitap yazdırıyor. Gülzar Manevi isimli bir eser. Bu eseri Fatih'e takdim ediyor. Fatih hediye olarak verdiği para ile, dikkat edin, para ile bu kale içerisindeki Şeyh Camii var. O camiyi yaptırıyor, çeşmesini yaptırıyor ve medresesiyle beraber oraya bir külliye inşa ediyor. Neyle? Bir kitaptan. Neden şimdi ilmi bir kitabın çıkmadığını anlıyor musunuz? Yazılmadığını anlıyor musunuz? Bir kitap yazıyorsunuz, parasını siz veriyorsunuz. Oysa ki İbrahim Tennuri yapmış olduğu, yazmış olduğu bir kitapla bir mahalle kuruyor. İşte Gülzar Manevi denilen eser, fazla zamanınızı almak istemiyorum, kitap var ama İbrahim Tennuri'nin hayatından size bir iki şiir okuyup İbrahim Tennuri nasıl olunur onu süren var mı hocam?
Var, buyurun. Yani şiir okuyabilirsiniz, buyurun.
Peki. Bu ilahi haline getirdiler. Hak bir gönül verdi bana. Ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur. Bir dem gelir giryan olur. Ha demeden maksat şu, hay demeden, Allah'ın ismini anmadan hayran olurum diyor. Kendi gönlünü anlatıyor. Bir dem cehalette kalır, gönlünü anlatıyor. Bir nesneyi bilmez olur. Bir dem dalar hikmetlere, calisu lokman olur. Bir dem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Bir dem dilinden dür dökülür, inciler dökülür, dertlilere derman olur. Şiirin tamamını okumayacağım. İkinci şiirinden de kısaca Herkesin de bildiği gibi cana cefa, ya akıl vefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ya dert gönder yahut deva, kahrında hoş, lütfunda hoş. Düşünebiliyor musunuz? Cenab-ı Hak'tan gelen her ne gelirse gelsin, elhamdülillah. Hoştur bana senden gelen, ya hıl'etu yahut kefen, ya elbise veyahut da kefen, ya taze gül ya da diken. Kahrında hoş, lütfunda hoş. Gelse cemalinden cefa yahut cemalinden vefa, İkisi de cana safa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ger bağ ger bostan ola, gerek bağ olsun, gerek bostan olsun. Ger bendü ger zindan olsun, ger zindan gerek tutukluluk olsun. Ger vaslu ger hicran ola, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ey padişahı lem yezel, zat-ı ebed hayyül ezel. Ey lütfu bol, kahrı güzel, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ağlarım zar zarı, verirsin cenneti huri. Layık görür isen narı, lütfunda hoş, kahrında hoş. Ya Rabbi diyor, bana diyor, neyi cenneti görür, cennet ve huri layık görürsen zor. Ama bana cehennemi de verirsen yine hoş diyor. Kimin gibi? Hazreti Ebu Bekir gibi. Hazreti Ebu Bekir, Ya Rabbi benim vücudumu öyle büyüt, öyle büyüt ki cehenneme benden başka kimse girmesin diyor. Devamında gerek ağlat, gerek güldür, gerek dirilt, gerek öldür. Bu aşık sana kuldur. Kahrında hoş, lütfunda hoş. Peki İbrahim Tennuri olmak için ne yapmak lazım? Esas mesele bu. Anlatılmışları anlatmak, şöyle doğdu, böyle yaşadı değil. İbrahim Tennuri olmak için bir, ilim nerede olursa olsun onu arayıp bulmalıyız. İbrahim Tennuri Sivas'tan Konya'ya gidiyor. Konya'dan Göynük'e gidiyor ilim tahsili için. İkincisi, insan zengin çocuğu da olsa önce ilim tahsil etmelidir. Üç, insan Allah'a öyle bir kul olmalı ki Allah aşkı onu yakmalıdır.
Nasıl yakmalı? Sevgilimizin ismini andığımız zaman eğer vücudumuz titriyor, gönlümüz titriyor, Cenab-ı Hak andığımız zaman titremiyorsa o zaman bizde bir şey var. Dördüncüsü, Allah'ın bize verdiği nimetleri yine Allah için harcamamız. Bugün Kayseri'deki kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Üniversiteye yapmış oldukları binaların hepsi, yapmış olduğu hayırların hepsi yevmi kıyamette Cenab-ı Hak onları o cennetinde o binalarla beraber koyacaktır. İbrahim Tennuri'nin mescidi, camisi, hanı, hamamı, çeşmesi olduğu gibi. Devamında tasavvufta mürşit aranmakla bulunur. Yoksa derneklere üye kaydeder gibi mürit bulunmaz. Şimdiki tarikatların tasavvuf anlayışı öyle. Adam gel ben seni alayım diyor. İbrahim Tennuri rüyasında görüyor. Mürşit hem bedenden hem ruh hastalığından anlaması lazımdır. Mürşit para almaması lazımdır. Mürşit ticaretle uğraşmaması lazım. Tasavvuf ticaretle uğraşılmaması lazım. Devamında insan alimin yanında diline, arifin yanında kalbine sahip olmalıdır. Rabbim cümlenize alimlerin ve ariflerin yanındaki salim, sadık, halis kalpler nasip etsin. Rabbim böylece cennet ve cemalullah'ı görmeyi cümlemize nasip etsin. Hakkınızı helal ediniz.